Bu sayfa. Bundan birkaç kopya çıkarır mısın bana? Bir de İngiltere için vize müracaat formu.
Tabii Sinem Hanım, masanıza bırakırım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mutfakta buldum bunları. Sen oğlana pasaport mu çıkartıyorsun?
Evet.
Ya nasıl evet? Kaç kere konuştuk bu konuyu Sinem, tartıştık.
Tamam, kaç kere tartıştık, bir kere daha tartışmayalım işte. Bakkal arıyorum, bir şey istiyor musun?
Hayır istemiyorum. Yırtar atarım o pasaportu. Hiçbir yere götüremezsin oğlumu.
Nereye yırtıyorsun atıyorsun ya? Öyle de bir götürürüm ki.
Ya Sinem delirtme beni. Ne olur Allah aşkına delirtme ya.
Plan harika işliyor Gürkan abi. İşler yolunda.
Oh, oh, oh. Aman çok sevindim. Şüphelenmediler değil mi bizden he?
Yok yani şüphelenmesin. Sorsan ikisi de uyanık getirir ha. Sayende eskisi gibiyiz be Gürkan abi. Bizimkiler kavga etmeye bile başladı. Daha ne olsun?
Al işte. Dejenere olmak böyle bir şey. Anladın mı şimdi neden alıp götürmek istiyorum çocuğu? El kadar çocuk kendi psikoloğunu yoldan çıkarıyor. Kapat telefonu.
Yandım Gürkan abi. Anneme yakalandım.
Seninle de sonra konuşacağız Gürkan Bey. Daha bitmedi burada işimiz. Kapat.
Mehmetcan bıktık oğlum artık yalanlarından. Her gün başka bir yalan söylüyorsun. Neyse oyun bittiğine göre.
Ali, oğlum. Hayırdır?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum. Hayırdır erken döndü? Bir hafta dediydin.
Öyle gerekti baba ya.
Mehmetcan nasıl?
Oynuyor bizle ana. İyi yani bayağı iyi.
İyi de neden bozduk kafayı?
Ya baba işin aslı. Ben bu karı milletini hiç anlamıyorum. Aklım izahım almıyor. Yeminle aha da diyeceğim o kadar. Ana sen kusura kalma. Sen hariç sen istisnasan.
Esma, rakı var mı dolapta?
He. Var. Ne olacak?
Getir iki kadeh hadi. İki kadeh rakı getir. Hadi hanım. Olma öyle ters ters.
İki kadeh değilsen ondan tersleneyim. Üç kadeh desen hiçbir şey olmayacak.
Vay be. Doğru söz. <laughs> Üç kadeh getir hadi.
Getireyim.
Sinem'in İngiltere hevesi bitmiyor baba. Ateşli hasta gibi tutturmuş. Sayıklıyor. Götüreceğim de Mehmetcan'ı İngiltere'ye götüreceğim diye.
Çocuğu götürme inadı bitmiyor ha?
Hiç sorma baba. Dün evde pasaport evrakları buldum. Sırf o yüzden kavga ettik. Ulan üstelik kaç kere de konuştuk bu konuyu onunla. Ama inat. İnat etmiş bir kere. Ama inatsa da inat. Ben de gerekirse alırım oğlumu. Kaçırırım dünyanın öbür ucuna. Gelir alırlar.
Ali benim bildiğim velayet anasında bile olsa babası yok dedi mi çocuğu öyle yaban ellere götürmek kolay değil. Yani bunun bir püf noktası var. En iyisi bir avukatla konuşmak. Ben arayayım benim avukatı. Bu işlerden anlayan birisini tavsiye etsin.
Yok gerek yok baba. Yani benim bir tanıdığım var. Ben onu arayacağım.
Mahkeme kalemine bunu saat 5'e kadar yetiştirelim. Evrak kayıt numarası almayı da unutma, olur mu?
Tabii Başak Hanım.
Efendim?
Ha alo merhaba. Ali ben. Mehmetcan'ın babası.
Aa, merhaba. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Uğraşıyorum. Umarım daha iyi olur.
Ya ben size bir şey danışmak istiyorum. Oğlumun velayetiyle ilgili. Görüşmemiz mümkün mü?
Tabii, tabii ki. Yarın saat 10 uygun mudur sizin için?
Uygun tabii.
Tamam, görüşmek üzere.
Oldu, hoşça kalın. Bakın benim asıl anlamak istediğim... Sinem bunu becerebilir mi? Yani sırf ben işsizim diye oğlumu alıp İngiltere'ye götürebilir mi?
Dava açarsa belki.
Dava mı?
Ama merak etmeyin, dava açsa bile kazanması çok çok zor.
Aslında benim derdim Mehmetcan. Çocuk mahkeme sürecinde çok yıprandı. Tekrar adliye koridorlarında sürünsün istemiyorum.
Haklısınız ama içinizi rahat tutun. Yani velayet anne de bile olsa çocuğu alıp götürmek o kadar kolay bir şey değil.
Peki şimdi ne yapacağız o zaman?
Şu vekaleti bir an önce çıkarın. Biz de işlemlere başlayalım. Cadde üzerinde bir noter var.
Peki. Bu arada siz nasılsınız? Yani eski eşiniz hala rahatsız ediyor mu?
Maalesef. Gece yarısı çalan telefonlar, hattın diğer ucundaki <laughs> sessizlik. Herkes sizin kadar kolay boşanamıyor. Bazı erkekler kaybetmeyi hazmedemiyorlar. Avukat olmak da her türlü beladan uzak durmak anlamına gelmiyor.
Bakın, eğer bir şeye ihtiyacınız olursa...
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben hallederim. Sorduğunuz için sağ olun.
Peki, hoşça kalın.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.